Eğitim Bir Sen üyelerine de sesleniyorum. Sendikalara üye olun. Sendikalara. Baskı gruplarına yani. Hükümet yanlısı kuruluşlara değil. Vicdan sahibi, adalet sahibi Eğitim Bir Sen üyelerine de sesleniyorum. Rotasyon sizi de vuracak. Bursa'da 28 bin eğitim çalışanı var. Yapsalar yapsalar 1300'ünüzü, 1400'ünüzü müdür yaptılar. Sonrası ne olacak? Bizimle aynı yerde olacaksınız. Öğretmen odalarında, hizmetli odalarında, memur odalarında birlikte çalışacağız. Aynı sosyal şartlarda, aynı özlük haklarıyla çalışacağız. O yüzden vicdan sahibi, adalet sahibi Eğitim Bir Sen üyelerine buradan sesleniyorum. Düşüncelerinizi, sendikal duruşunuzu yeniden gözden geçirin diyorum. Değerli dostlar,